Özgür abi tekrardan merhabalar.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi iki tane silindir kapağı var burada. Hani şunun videosunu çekelim dedim. Bu silindir kapağı yurt dışından gelmiş. Bak yurt dışında mesela kim bilir belki yüz yüz elli bin kilometre adam yol yapmış, kullanmış bu kapağı.
Hı hı.
Ve su kanallarını görüyor musunuz? Herhangi hiçbir yerinde en ufak dahi bile ne bir çürüme ne bir vesaire herhangi hiçbir şekilde sorun yok.
Deformasyon yok.
Siboplara baktığın zaman arabanın yakıtı falan gayet çok güzel bir şekilde yapmış. İçine bakıyorsun, içine bakıyorsun sıfır gibi.
Aynen.
Görüyor musun mesela? Bir ne kadar bir kilometre yol yapmış araba.
Aynen.
Eksantriklerine bakıyorsun. Eksantriklere bak. Ne kadar güzel. Her şeyle çok güzel. Bu da biz bu arabanın mesela motorunu daha önce bir elli bin kilometre önce bu kapağın motorunu yeni yapmıştık. elli bin kilometre önce.
Hı hı.
Yani şuraya bak. Siboplara bak. İşte bunu neden bu hale getiriyor? Mesela bak sibop bak ya. Şunları görüyor musun? Bütün tamamen çürümüş.
Aynen mahv.
Ya bu antifriz kullanmadığından dolayı bir de işte L P G'nin bütün tamamen verdiği zarar var. Bak L P G'li arabanın yani L P G'nin hani diyoruz ya işte ne kadar faydası faydası varsa o kadar da bir bu kadar da zararı var. Görüyor musun değil mi? L P G'nin verdiği zararlar.
Antifriz bir, L P G iki.
İki, evet. Yani L P G'siz bir arabanın kullanması, L P G'siz bir araba ve L P G'li bir araba.
Hı hı.
Aradaki fark bu. Yani bunu artık yani ne kadar zarar veriyor falan veya muhabbet yapıyoruz işte. Ne kadar zarar verdiğini buradan herkes görebilir.
Peki e, eksantrik, diğerinin eksantriği nasıl? Onda
Ya diğer eksantrik ne olacak? Olsa ne olmasa ne? Baksana şuraya bak ya. Şunun haline baksana. Şu halden sonra evet.
mahvolmuş bir hal.
Bu halden sonra eksan bunu şunun içine bak. Bak buraya bak. Görüyor musun? Şuraya göster.
Hı hı.
Çok yakından değil. Biraz da uzak göster ki görürsün evet.
Hı hı.
Görüyor musun?
Aynen ya. Ya basmış da basmış.
Durum bu yani. Yani su kanallarına bak. Görüyor musun su kanalları?
Aynen. Bir buna bakıyoruz, bir buna bakıyoruz.
Yani L P G'li, L P G'siz bir araba.
Arada dağlar kadar fark var. Teşekkürler ustam.
Sağ ol. Görüşürüz. Sen devam edebilirsin.